Evet sevgili arkadaşlar, 30. denemeyle hoş geldiniz tekrardan. Hemen şu denememizin cül cemalini bir göstereyim. Denememiz bu arkadaşlar. Bütün videoların açıklamalarına denemenin linkini bırakacağım. Bu bir. 180 soruda 6 soru sonra 180 soruda TYT'yi aslında şöyle bir %90, %95'ini tekrar etmiş gibi görüyorum. Bu da 2. Beni sabırla şu ana kadar dinleyen kim varsa istedikleri üniversitede istedikleri bölümü kazansınlar. Amin arkadaşlar. Onun dışında ise arkadaşlar yorum yapan, abone olan herkes istediği üniversiteyi, istediği bölümü kazansın. Hiç böyle gelin abone olun falan filan hiç demem yani. Çok nadir derim. Onun dışında ise arkadaşlar çok iyi bir MSÜ'den önce çok sağlam bir tyt kampı yapacağız. Hem MSÜ hem de tyt fulltekrar. Bunlara da katılmanızı tavsiye ediyorum. PDF'lerini falan her şeyini paylaşacağımız bir kamp olacak. Tekrardan teşekkür ediyorum dedikten sonra hemen derse geçiyorum. Şimdi dertleriniz değil netleriniz artsın, onu da yine söyleyelim. İlk sorumuzda diyor ki aşağıdaki grafikte bitkiye ait bir enzimin çalışma hızı ile ortam sıcaklığı arasındaki ilişki gösterilmiştir. Sıcaklık arttıkça enzimin etkinliği azalır, unutmuyorsunuz. Buna göre diyor ok ile gösterilen bölgede enzim aktivitesinin azalmasının sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakalım, enzim sıcaklığın etkisiyle başka bir enzime dönüşmüştür. Hayır, enzim sıcaklığın etkisiyle yapısı bozulmuştur çünkü protein yapılı. Ürünler yüksek sıcaklığında kendiliğinden oluşmaya başlayamaz. Enzim aktif bölgeye bağlanmıştır. Bu da yine doğru değil. Şöyle mikrofonu biraz yaklaştırırsam çok daha iyi olacak gibi ama mikrofon çalışıyor, tamam. Enzimin 3 boyutlu yapısını kaybetmiştir. Evet, enzim 3 boyutlu yapısını kaybetmiştir. Çünkü yüksek sıcaklıkta ne yapıyordu? Enzimin yapısı bozuluyordu. İkinci sorumuzda diyor ki yukarıda verilen kromozomların hangi bölgesine mitoz sırasında iğ iplikleriyle bağlanır? İğ iplikleri kromozomun kinetekor bölgelerine, yani burada B ile gösterilen bölgeye bağlanmaktadır. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olacaktır. Y ve K işte kardeş kromatitlerin olduğu kısımlar. Şu kısımlar kardeş kromatitler. Şuralar birbirine yine aynı şekilde şu L ile gösterilen yer tetrat, iki kromozomun birlikte olduğu hali bu arada. Üçüncü sorumuzda diyor ki bir anne ve babadan alınan kan örnekleri anti A anti B görülmüş. Ben ne demiştim? Çökelme nerede varsa orada o kan grubundan vardır demek. Eğer anti D'de çökelme varsa onda da pozitif var. Şimdi buradaki bireylerin öncelikle annenin kanına, sonra ise babanın kanına şöyle bir bakacak olursak. Annede bakın A'da çökelme var. O zaman annede A kan grubu var. B'ye geçtik. Anti D'de çökelme varsa o zaman bu anne A Rh pozitiftir. Babaya bakıyorum, A'da yok. Bakın babada da B'de çökelme var. D'de çökelme yok. O zaman bu baba B Rh negatif kan grubuna sahiptir diyorum.
Bu anne ve babadan kan gruplarına sahip çocukların oluşma ihtimalini sormuş. Şimdi bu anne AA olabilir ya da A0 olabilir. Bu baba BB olabilir ya da B0 olabilir. Aynı zamanda bu anne büyük R büyük R ya da büyük R küçük R olabilir. Baba ise sadece küçük r küçük r'dir. Şimdi 0 RH pozitif çocukları olabilir mi? Olabilir. Bakın anne ve baba şu şekildeyse anne zaten pozitif, yani RH pozitif 0 RH çocukları olabilir. A RH negatif çocukları olabilir mi? Evet, anneden A gelir. Babadan 0 gelir. Anneden küçük r gelir. Babadan küçük r gelir. Yani A RH negatif çocukları olur. AB RH negatif çocukları olur mu? Anne ve baba da AB ise mesela anne büyük R küçük R ise baba küçük r küçük R ise o zaman arkadaşlar AB RH negatif çocukları da yine aynı şekilde olacaktır. Yani cevabımız nedir? E seçeneğidir diyoruz. Dördüncü soruda diyor ki 3 temel plastit verilmiştir. Kloroplast ne işe yarıyordu arkadaşlar kloroplast? İşte renk pigmentlerinin bulunduğu yerde. Kloroplastı renk pigmentlerinin bulunduğu yer ne ya? Kloroplast fotosentezin yapıldığı yerdi. Kromoplast renk pigmentlerinin bulunduğu yerdi. Lökoplast ise renksiz ve nişastanın depo edildiği yerdi ve bunların üçüne de plastit diyorduk ve bitkilerde bulunuyordu. Buna göre hangileri doğrudur demiş. A organeli yani kloroplast için konuşuyoruz. Karbondioksit kullanarak organik madde sentezleyebilir mi? Sentezleyebilir. İşi bu zaten. B organeli çiçeklerin taç yaprakları ve meyvelerinde bol miktarda bulunur. Çünkü renk verme işlemiyle ilgileniyor. C organeli nişasta depolayabilir. Kim? Lökoplast. Doğru mu? Doğru da en başında söylemiştik bunu. O yüzden cevabımız nedir? Üçü de doğru olduğu için E seçeneğidir diyoruz. Beşinci soruda diyor ki bilimsel sınıflandırmada kullanılan ikili adlandırmada ilk isim hangisini belirtir? İlk isim cins ismini belirtir. Mesela sevgili arkadaşlar Pinus nigra diye yazdık. Pinus nigra'nın Pinus'u cins ismidir. Nigra'sı ise arkadaşlar tanımlayıcı isim olarak geçer. Cins artı tanımlayıcı isim ise bize tür ismini verir. Yani cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Evet, 30. denememizin final sorusu bir azot döngüsü sorusuyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki yukarıda verilen madde döngüsünde hangileri ayrıştırıcı canlılar tarafından gerçekleştirilebilir? Şimdi biz bir şöyle hatırlayacak olursak, şimdi bitki ve hayvan vardı. Ayrıştırıcıların bunların üzerinde çalışabilmesi için bunların ölü olması gerekiyordu. Ölü bitki ve hayvan atıklarını ayrıştırarak amonyağa çeviren canlının adı nedir? Ayrıştırıcı canlıdır. Şimdi bakalım. Nitrit tuzlarını nitrat tuzlarına çeviren, nitriti nitrata çeviren nitrit bakterisidir. O yüzden bir gitti. İçinde bir olan seçenekleri salın.
Amino asitleri metabolize ederek amonyak oluşturmak. Evet, bunu ayrıştırıcılar çok güzel yapar. Bayağı iyi yapar hatta. Zaten amaçları bu. Hücre dışına enzim yollayıp proteinleri amino asite çevirip sonra amonyağı üretmek. Azot tuzlarından azot gazının meydana gelmesini sağlamak. Azot tuzundan azot gazının meydana gelmesini sağlayan arkadaşlar yine ayrıştırıcılar değildir. Proteinlerin amino asite kadar yıkılması yine ayrıştırıcıların görevidir. Yani cevabımız 2 ve 4, yani D seçeneğidir diyoruz. Ve final sorumuzla arkadaşlar 30'lu denememin sonuna geldik. TYT kampına katılmayı unutmayın. 6 günlük TYT kampına like atmayı, abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Dertleriniz değil netleriniz artsın. Hoşça kalın, biyosentezle kalın arkadaşlar.